Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda sizlerle hangi ilden araç alınır, kimden araç alınır, alınmaz sorunsalına cevap arayacağız arkadaşlar. Tabi burada hani gidin şu ilden alın, buradan alın, şuradan alınır, buradan alınmaz gibi şeyler söylemek kimsenin haddine değil, benim de haddime değil arkadaşlar. Ben sadece kendi yaşamış olduğumuz tecrübelerle, kendi aldığımız, kendi gittiğimiz yerlerle alakalı tecrübelerimi sizlerle paylaşacağım. Gerek esnaf arkadaşlarımızdan, gerek işte tanıdığımız çevremizden arkadaşlarımızın yapmış olduğu yorumları paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Hadi videomuza başlayalım. Arkadaşlar araç konusunda araba almak denildiğinde esnafında, galericinin de yok binicinin de fark etmiyor. Herkesin illa yolu İstanbul ve Kocaeli'ye düşer. İstanbul yani yolu düşmese dahi ilan ararken hani arada aracın bir tanesinde olsa orada görür yani. Çünkü nüfus olarak da çok fazla, iş imkanı da çok fazla, insan yoğunluğunun fazla olduğu yerde arabada olur. Araba olunca da yani burada da hani illa satan da olacak, alan da olacak, ticaret dönecek. O yüzden burada çok fazla araç olduğu için yolumuz buraya düşmüştür. Ben Bursa'dayım. Bize yakın olduğu için hep Kocaeli, İstanbul işte oralardan çalışmaya çalışıyoruz ve gittiğimizde karşılaştığımız problemler genelde şunlar oluyor. Yani birincisi bir kere fotoğraftakiyle gittiğimiz aracın başındaki araç kesinlikle birbirine uymuyor arkadaşlar. Uyan da oluyor, dürüst insanlar da oluyor. Abi fotoğraftaki gözüktüğüne bakmayın. Hani gerçekten çok fazla çizik var, çok fazla işte göçük var. Bunları bilerek gel diyenler de oluyor, demeyenler de oluyor. Şimdi bunu bir kere bilin arkadaşlar. Yani fotoğraf yanıltabiliyor. İstanbul veya hani Kocaeli'de. Farklı illerde de olabilir. Ben yaşadığımızı anlatıyorum şu an size. Bir de ikinci bir problem ise burada arkadaşlar şöyle bir durum var. Kocaeli ve İstanbul tarafında hani trafik çok fazla yoğun olduğu için çok fazla kazalar da oluyor. Şöyle bir örnek anlatayım ben size. Oraya gittiğimde bir tane araba almıştım. Dönüşte işte vapura yetişmek için şehir içinden bahsediyorum. Yani 120-130'la gidiyorum belki. Arkadan hala selektör yapıyor mesela. Sol şeritteyim, hala selektör yapıyor. Yani siz düşünün nasıl bir problem yaşanabileceğini, nasıl kazaların olabileceğini yani orada. Kazalar oluyor ve kazalardan sonra işte arabalar ağır hasara çıkıyor. Ağır hasara çıktığında işte çıkartıyorlar ağır hasara. Ondan sonra aracı alıyorlar, tekrardan binmeye başlıyorlar. Hemen anında bir satış yapıyorlar. Satış yaptığınızda da işte plaka değişiyor ya. Tam o 10-15 günlük bir süreç oluyor işte hani yeni plakaya yansıma. Tam o ara uygun fiyata koyuyorlar. Hani gerçekten uygun fiyat. Hani piyasasının böyle 50-60 bin lira belki 100 bin lira altına koyuyorlar. Tam o arada da siz o aracı alınca hani ağır hasarlı olup olmadığını anlamıyorsunuz. Daha sonradan satacağınız zaman sorguladığınızda bu aracın ağır hasarlı olduğunu anlıyorsunuz. Bu da ciddi problem oluyor. Bunları genelde biz hani Kocaeli İstanbul tarafında gördüğümüz için ondan size söylüyorum bunu. Hani farklı illerde de yaşanabilir. Şimdi Kocaeli İstanbul'u sabitlememek gerekiyor. Yani her il birbirinden değerlidir bizim için. Hiçbirine bir garezimiz, bir şeyimiz yok. Ben yaşadığımız problemleri anlatıyorum. Peki buna nasıl dikkat etmemiz gerekiyor? Neler yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bu sefer o aracın Ruhsatın şase numaralı kısmını isteyip şase numarasından hasar kaydını sorgulayacağınız ve mağduriyet yaşamayacağınız. Hani oraya işlendi ise şayet. Şimdi bu plakadan sorgulanıyor sadece. Ondan sonra işte aracı satacağınız zaman bakıyorsunuz ağır hasarlı çıkıyor. Bu da çok ciddi mağduriyetlere sebep oluyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları en sık karşılaştığımız iki tane il İstanbul ve Kocaeli'dir. Diğer bir ile geçecek olursak arkadaşlar, yani ikinci olarak benim en büyük sıkıntı problem yaşadığım araç alırken Konya arkadaşlar. Konya'da da şöyle bir problem yaşadık. Konya'da genelde gidin mesela şöyledir. Yani kupon araç dediğimiz araçlar. Örnek veriyorum mesela Seat Toledo'yu mesela Bursa'da çok fazla satamazsın ama orada gerçekten piyasası var. Ibiza'ların piyasası var, Mazda'nın piyasası var. Bu tarz arabalar gerçekten piyasası oluyor. Orada da değerini biliyorlar. Yani binilecek arabaları da biliyorlar. Ve herhangi farklı bir araba alacağın zaman da modifiye çok fazla yapılıyor. Basıyorlar arabayı, işte hani kullanıyorlar. Yani çukurlardan geçerken çok fazla dikkat edilmiyor. Arabanın gerçekten ciğeri dediğimiz ciğerine kadar işliyor yani bu hasarlar şeyler. Yani şu problemi yaşadık orada mesela. Hani üstten bakıyorum mesela aracın şaselerinde herhangi bir problem gözükmüyor ama çukura gir çık gir çık mesela ezilmiş, hasar olmuş. Gidiyorsun mesela arıyorsun telefonunu soruyorsun, diyorsun ki abi şaselerde işlem var mı? Yok diyor ama gerçekten yok. Yani ekspere götür, orada şasede işlem yok diyecek. Sana ezik var diyecek, hasar var diyecek. Şimdi buradan da kalkıyorsun 600 kilometre yol gidiyorsun. Hadi diyorum biz esnafız boş dönmeyelim, hani uygun aldık uygun satarız diyoruz ama hani binici için gerçekten ciddi problemler olabilir. Orada hani kavga bile edebilirsiniz yani onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü alttan kaldırmadan o şasenin hasarını, eziğini göremiyorsun. Bunlar da ciddi problemlerdir. Çünkü şase podye girdiği zaman gerçekten Türkiye'de yani nereye giderseniz gidin hani ciddi problemler yaşanabiliyor satarken. Bir diğer ilimiz ise arkadaşlar Hatay'dır. Hatay'da da benim yaşadığım herhangi bir sıkıntı yok ama esnaf arkadaşlarda şöyle problemler oldu. Hatasız boyasız diye gidiliyor mesela hasar kayıtlı çıkıyor. Bunlar nasıl oluyor? Yani araba gerçekten hatasız boyasız. Ekspertize de sokuyorsun, hiçbir problem çıkmıyor. Ama hani kaldırıma tekerden vuruyor, janttan vuruyor, airbag açıyor, direkt ağır hasara çıkartıyorlar. İşte bu az önce bahsettiğim süre zarfı içinde koyuyorlar ilana. Bir de uygun yazıyorlar hatasız boyasız diye. Hemen atlayıp gidiyoruz. Daha sonra satarken ağır hasarı ortaya çıkıyor. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Bunlara düşmeyelim. Bunlar gerçekten araba konusunda hayat kurtaran, can kurtaran önemli püf noktalardır. Bir diğer ilimiz ise arkadaşlar Gaziantep. Burada da en çok yaşanan problem nedir diye soracak olursanız burada ekleme problemi. Hani televizyonlarda da görüyoruz ya, önü 2015, arkası 2013, işte ortalaması 2014 falan diyorlar. Öyle bir şey değil arkadaşlar. Bu hani gerçekten sıkıntı yaratabiliyor. Yani şikayetçi olduğu zaman çok uğraşırsınız. Çok hani mahkemelerde sürünürsünüz. Çok ciddi problemler oluyor bu konuda da arkadaşlar. Bunu da en çok Antep'te yaşıyor bizim arkadaşlar. Ben özellikle zaten o illere gitmiyorum. Antep'tir işte, Hatay'dır. Adana'da yaşayan arkadaşlar var bu problemleri. Hepsi birbirinden güzel, değerli insanların yaşadığı memleketler ama gerçekten bu problemler yaşanıyor arkadaşlar. Bilin, siz de ona göre önleminizi alarak gidersiniz veya gitmezsiniz. Siz bilirsiniz arkadaşlar.
Bir diğer ilimiz ise arkadaşlar bu Van ve Bitlis tarafında yaşanan problemler. Burada da arkadaşların, esnaf arkadaşların yaşamış olduğu tecrübelerden size bahsedeceğim. Burada da hani çok fazla kaçak mazotun olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Burada da onlar kullanılınca dizel arabalarda ciddi enjektör problemleri, benzinli arabalarda da ciddi işte yani kaçak benzin olursa şayet ciddi motor problemleri yaşanabiliyor. Uzun süreli kullanıldığında oradan alıp buraya geldiğinde gerçekten bir motor yemiş olabilirsin. Ciddi masraflarda açar. Hele ki şu anda hani bakımın, tamirin çok ağır masraflı olduğu süreçlerde dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve şunları özellikle söylemek istiyorum arkadaşlar size. Geçen bir tane arkadaş bana bahsediyor. Abi diyor biri bana dedi diyor işte deniz olan yerden diyor işte araba alınmaz. Kardeşim zaten yani Türkiye'nin üç tarafı denizlerle çevrili. Yani deniz olan yerden almayacaksın. Nereden alacaksın? Şimdi İstanbul'da Çanakkale Boğazı var. Bursa'da Mudanya var. Gemlik var. Şimdi nereden alacağız arabayı? Böyle bir şey de yok arkadaşlar. Onların söylemek istediği şu. Deniz olan yerde hani nem yapar, araba çürür vesaire. Yani şimdi model arabalarda çok fazla bunları yaşamazsınız. Ama yani şimdi Toros'tur, ne bileyim Şahin'dir, Doğan'dır, Broadway'dır. Bunları nereden alırsan al çürük, çarık problemi zaten yaşanır. Bunlara da bakarsın altına üstüne. Ona göre alırsın. Ama öyle hani deniz olan yerden alınmaz, olmayan yerden alınır. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu da bilin istedim. Bir de bir arkadaş da hani doğuda abi diyor arabalar diyor daha ucuzmuş. Böyle bir şey olma ihtimali yok zaten. Hani ihtimal dahi yok. Nasıl ucuz olsun bu doğuda? Yani çok acil adamın ihtiyacı vardır. Uygun yazmıştır. O da zaten sen buradan oraya gidene kadar satılır yani. Bana kalmaz en azından. Bilmiyorum size kalabilir mi? Bana kalmaz. Yani neden ihtimal yok yani orada ucuz olma ihtimali? Çünkü şimdi mesela bir Ağrı'yı düşünelim, bir de İstanbul'u düşünelim. Nüfus olarak bile karşılaştırdığımızda yani hani İstanbul'da daha ucuz olacağını değil mi? Hemfikiriz yani bu konuda. Ama şimdi Ağrı'da örnek veriyorum bilmiyorum nüfusunu mesela 1000 kişi olsun. İstanbul'da 5000 kişi var. Şimdi 5000 kişinin yani afaki söylüyorum rakamları da onlara takılmayalım. Yani 5000 kişinin arasında mı şimdi daha ucuz uygun araba bulunabilir? 1000 kişinin arasında mı? Şimdi nüfus bazında bile alsan yani doğru sonuca varabilirsin arkadaşlar. Çünkü hani şimdi bir sembol bakalım. Hani ilanlara şimdi önümde bilgisayar var açayım. Bir Ağrı'da bakayım. Bir de İstanbul'da bakayım. Yani şimdi Ağrı dediğimde Ağrı'ya takılmayalım. Mesela Van olur, Bitlis olur, Muş olur hiç fark etmez. Şimdi orada ucuz olma ihtimali yok. Şimdi zaten uygun ucuz arabalarda nasıl olur? Şimdi buradan adamın tayini çıkmıştır, gitmiştir oraya, orada satayım diye ilana koymuştur mesela. Örnek veriyorum adam uzman çavuş veya öğretmen, doktor fark etmez. Hani orada da araba ihtiyacı yoktur. Uygun ucuz hesaplı koymuştur. O da inanın size bana düşmez yani. Oradaki yakındaki işte esnaflar hemen gider yapışır alır. Şimdi bunun haricinde de arkadaşlar sıkça gelen sorulardan bir tanesi de abi işte hani galericiden araba alınır mı? Yani kimden araba alınır, kimden alınmaz? Şimdi bu konuda da arkadaşlar gerçekten takılmayalım yani. Şimdi geçen bir arkadaşım, yakın bir arkadaşım bir tane araba almaya gidiyor. Benden de rica ediyor. O gün müsait değildim, gidemedim yanında. Sonra sordum dedim ne yaptın dedim hani aldın mı arabayı? Yok dedi almadım. Niye almadın? Adamın diyor tipini beğenmiyor. Ya tipi şimdi adamı sanki nikahını alacak. Şimdi arabayı alacaksın neticede.
Değil mi yani? Şimdi arabayı alacaksın. Bu kim olursa olsun, galerici olsun, yani manav olsun, kasap olsun, berber olsun hiç fark etmiyor. Alacaksın arabayı, ilk önce kendi içine sinecek. Arabayı bakacaksın, etrafında döneceksin, bir bakacaksın, içine sindiyse benim kendi tercihim önce bir hani anlamıyorsan götür bir ustana göster. Bir tamircinin yakında bir tanıdığın biri vardır muhakkak. Yoksa da birinin vardır illa. Abi ben bunu alacağım ama ekspere sokmaya değer mi bu araba? Eğer ki hani yoksa bile videolarımda var. Hani ekspertize götürmeden önce nelere bakılması gerekiyor, nelere dikkat edilmesi gerekiyor ile alakalı da bir video var. Oradan bakın. Hani en azından kendiniz göz ucuyla bir bakın, yani değerlendirin, ondan sonra ekspertize götürün. Çünkü ekspertize hak veriyorum, ekspertizler de ciddi paralar istiyor. Gitmeden önce en azından kendimiz bakabileceğimiz ufak tefek şeylerine bakıp ondan sonra götürelim. Neyse arkadaşlar, sonra ben dedim ki hadi dedim, yani adamı dedim ne alaka dedim, nikahını almayacaksın dedim. Gidelim bakalım araba duruyorsa. İlanda duruyormuş, birlikte gittik. Yani adam gerçekten hani tip olarak böyle bir caydırıcı tipi var. Öyle kollar mollar falan böyle bir antrenmanlı bir abimiz yani. Ama araba gerçekten güzel. Ok gibi bir araba. Dedim abi nasıl yaparız işte hani ne yapacağım bize? Valla ben dedi arkadaşa bir fiyat söyledim. Ondan sonra döndü arkasını gitti. Hani adam da bir alınmış darılmış gibi bir şeyler yapıyor yani, böyle bir hani bozulmuş adamla. Dedim abi hani biz birlikte bakacaktık. O gün ben gelemedim falan. Araba gerçekten güzel. Dedim bir ekspere götürebilir miyiz? Benim dedi işim var kardeşim. Anahtarı vereyim siz gidin dedi. Yani bu kadar da anlayışlı iyi bir adama benziyor yani bizi. Götürdük. Yani benim baktığımdan da iyi çıktı araba. Gerçekten güzeldi. Aldı, geçti gitti. Yani kullanıyordu şu anda. Hala herhangi bir şikayeti bir şey de yok. Güzel de bir arabaydı. Yani insanlara dış görünüşüyle alakalı takılmayalım. Şimdi galericiden alınır mı? Oraya gelelim. Bakıyoruz şimdi arkadaşlar, hani son zamanlarda mesela örnek vereyim. Bu hani yeni doğanla alakalı işte bir sürü bebekler öldürülmüş. Ne bileyim öğretmenlerle alakalı işte öğrencisine tacizdir, işte bilmem ne din görevlilerin bir sürü problemler var. Şimdi bebekleri öldür diye doktora gitmeyeceğiz mi? Ne bileyim işte hani öğretmenle bir sürü sıkıntı yaşandı diye ve din görevlileri camiye gitmeyeceğiz mi? Okula çocuk yollamayacağız mı? Yollayacağız. Şimdi bir tane galerici yanlış bir şey yaptı diye girip hani galericiden araba alınmaz. Bence kesinlikle yanlış bir şey arkadaşlar. Yani bütün meslek grubunu hani yaftalamak hiç olmaz. Yine dediğim gibi mesela gideceğiz. Hani içimize sindiyse araç götüreceğiz ekspertize. Zaten çoğu esnaf şimdi ekspertize götürmeden araç satmıyor. Hani sen desen ki hani ben hani abi sana güvendim. Yok kardeşim, sonradan başımız ağrımasın diyor. Sen götür ekspertize, içine sinerse o şekilde alırsın diyor. Bundan dolayı arkadaşlar yani galerici olsun, manav olsun, doktor olsun, öğretmen olsun fark etmiyor. Alacaksın arabayı, götüreceksin ekspertize sokacaksın. İçine de siniyorsa o şekilde alacaksın. Yoksa yani kimseden araba alınmaz. Yani şunu da bir ekleyeyim arkadaşlar. Son olarak şu şekilde toparlayayım. Benim en büyük yaşadığım problem şudur arkadaşlar.
Yani ben arıyorum, abi diyorum arabanın diyorum ekspertizi var mı? Yok diyor, ben diyor akrabadan aldım, tanıdıktan aldım, işte komşumdan aldım, güvendim aldım vesaire. Bunlar hepsi hikaye bak. O cümleyi, o sihirli cümleyi, o kelimeleri kullanıyorsa o arabada gerçekten problem vardır. Benim problem görmediğim çok nadir bir iki araba vardır. Bunlar da aklınızda bulunsun diyorum arkadaşlar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa videoya yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.